Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mücahit Sakar. Bugün sizlerle birlikte biraz beklentiler üzerine konuşacağız. Buradaki amaç aslında bir bölümü gömmek değil. İlk olarak onunla başlayayım. Çünkü bu biraz yanlış anlaşılabiliyor bazen. Yani okuduğunuz ya da okumak istediğiniz bu bölümü eleştirmek değil. Daha çok aslında sizinle uygun mu? Yani bu bölümü niye okuyacaksınız ya da niye okuyorsunuz ya da neden okudunuz? Bunları biraz konuşmak. Çünkü aslında gerek bizim kulüp üyeliğinde gerek üniversitelere gittiğimde vesaire en çok gördüğüm tezat bununla ilgili. Yani mesela diyor ki abi hani ben bu bölümü okuduğum için pişmanım çünkü bu bu. Ama oku, bu hikayeyi dinlediğinde diyorsun ki aslında hani sen gerekeni yapmamışsın ya da bu bölüm aslında sana uygun değilmiş. Yine aynı noktaya geliyoruz. Yani buradaki amacım bölümü ya da sizi eleştirmek değil, beklentileri ve yapmamız gerekenleri biraz daha aslında doğru eşleştirmek. Biraz bu gözle okumanızı, izlemenizi videoyu öneririm diyelim. Çok kısa videoya başlamadan önce kulüp üyeliğimiz şu anda aktif durumda. Career Hub Studio kulüp üyeliğimiz. Buradaki amacımız sizlere YouTube'da aslında okuduğunuz ya da okuduğunuz, mezun olduğunuz bölümle ilgili aslında e, pek çok farklı bakış açısını birlikte vermek. Çünkü şu anki okul düzeniyle, şu anki ders programıyla kendinizi aktif tutmanız, güncel tutmanız ne yazık ki çok mümkün değil. Yani bu bu arada bence e, sistemin de bir belki sorunu ama sorundan ziyade bir realite. Çünkü şu anda dünyanın her tarafında her gün binlerce makale üretiliyor, binlerce araştırma yapılıyor. E durum böyleyken yani üniversitenin belki elli altmış yıllık ana planı ilerle-, ilerlemek çok da doğru değil. O yüzden bence gelin kulüp üyeliğine bu kapsamda YouTube'da bölümünüze özel her türlü videoyu izleyin diyelim. Çünkü bu sayede aslında okuduğunuz ya da mezun olduğunuz bölümü farklı alanlarla nasıl birleştirebilirsiniz? Bununla ilgili size temel bir bakış açısı sağlayabiliriz. Kulüp üyeliğiyle ilgili bize career hub studio at gmail nokta com adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. Onun da mail adresi aşağıdaki açıklamada yazıyor. Bu sayede kendinize farklı bir bakış açısı bence katabilirsiniz diyelim. Bunu söyledikten sonra çok kısa bir de tabii ki her kanalda olduğu gibi beğeni ve abonelik isteyelim. Çünkü bu da bizim daha fazla kitleye ulaşmamızı sağlıyor. Şimdi bunu söyledikten sonra videomuza geri dönelim. Klasik anonslardan sonra. Şimdi buradaki aslında temel nokta şu. Bizim burada belirlediğimiz üç tane soru var. Bunlar üzerine biraz konuşacağız ve buradaki amacımız da şu. Bu sorularla birlikte aslında kendinizi bölümle daha fazla eşleştirebileceğinizi düşünüyoruz. Bunların da ilki direkt böyle söyleyip başlayalım. Seni rekabet edilemez kılan şey nedir? Bu aslında bizim her, ne okursak okuyalım her bölümde kendimize sormamız gereken yegane soru bu. Çünkü şöyle bir durum var. Yani okuduğun bölümü diğer on binlerce insanın okuduğunu bilmen gerekiyor. Bu bizim göz ardı edebileceğimiz, yani bir şey olmaz diyebileceğimiz bir nokta değil. On binlerce insanın okuduğu bölümden çıkıyorsan senin mutlaka burada bir şeyleri farklı yapıyor olman lazım.
Ve bu sana bölümün verebileceği bir şey değil. Yani bu pek çok arkadaşla bizim biraz aslında farklılaştığımız bir nokta oluyor. Diyor ki yani abi ben bu bölümü okudum, hani dört yılımı verdim, beş yılımı verdim ya da altı yılımı verdim. Ben diyor bir şeye ulaşmalıyım. Ben diyor işte şu parayı çalışmalıyım. Tamam diyorum, doğrusun, hani e, ne derler buna, teoride haklısın ama uygulamada böyle değil ki. Yani diğer o insanlar da verdiler beş, dört, yedi yıl arasında diyelim buna. O süreyi onlar da harcadı. E, o zaman senin onlardan nasıl bir farkın olacak? Ve kaldı ki iş dünyasının şöyle bir realitesi yok. Ben akademiden çıkan her yüksek puanlıyı alırım ya da onlara şu parayı veririm gibi bir şey yok. Çünkü iş dünyasının buna ister özel sektör diyelim, ister girişimcilik olsun, ister startup ekonomisi olsun, ister biraz daha danışmanlık akademi boyutları, akademiyi hariç tutalım tabii biraz çelişkili olabilir ama diğer hiçbir nokta bize e, akademideki başarıyı kısıt alacağını söylemiyor. Ve iş hayatına girdiğinizde şunu görüyorsunuz. Aslında ikisi arasında ciddi bir uyumsuzluk var. Ve dolayısıyla iş dünyası da yani özel sektör burası ve şunu doğru düşünmek lazım. Yani kimse, hiçbir kişi e, kendisinin düşüncesine tam karşılamayan birine neden para versin? Ve veya karşıladığınızı varsayalım o şirketteki beklentiyi. O zaman diyecek ki ya diğer on beş bin tane mezun da karşılıyor. Hani tamam sen Ali olarak, Ayşe olarak verimlisin, çok güzel ama diyor on beş bin kişi verimli. O zaman diyor ona yaptırayım. Hani neden sana böyle bir olayım diyor. O zaman bizim işte bu döngü içerisinde kendi iş modelimizi kurmamız gerekiyor. Hani bu bölüm evet güzel ve pek çok dersi bize sağlıyor. Burada çok okeyiz. Ama bu bölüm bize yeni bir iş kulağı yaratmalı, oluşturmalı. Ve bunu bölümden ziyade, yani bölümün bir seçmeli dersinden ziyade bizim kendimizin oluşturması lazım. İşte bu deneyle ilgili bizim diğer ilgi alanlarımız. Yani bizim aslında okuduğumuz süreç boyunca, lisans hayatımız boyunca, ön lisans hayatımız boyunca, yüksek lisans hayatımız boyunca, bölümden bağımsız söylüyorum bunu. Mutlaka yaptığımız işi, okuduğumuz bölümü birkaç tane hobiyle birleştirmemiz gerekiyor. Ya benim işte sinema hobim var, bu okuduğum bölüm sinemayla nasıl desteklenebilir? Ya da ben işte e, müzikle ilgileniyorum, bu okuduğum bölüm birleşebilir mi? Ya da ve veya ben moda ile ilgiliyim, bu bölüm moda ile nasıl entegre olabilir? Bunlar çok saçma ikililer olabilir. Ama bu saçma ikililer günün sonunda bizi daha başka bir iş modeli geliştirmeye getirecek. Bunu bu arada pek çok yerde karşılaşıyoruz. Bugün mesela Anti Kırılganlık diye bir kitap var. Çok tavsiye ederim. Bölümle ilgili değil, yani daha biraz daha kişisel gelişimle ilgili. Orada da mesela çok bu konu ele alınıyor. Ya da başarılı insanları dinlediğinizde, yani çok über başarılardan bahsetmiyorum. Ortalama bir yere gelmiş, iyi kötü hasbelkader bir yere ulaşmış insanları da dinlediğinde hep aslında şunu görüyorsun. Ya bu insanı diğerlerinin ayıran hem soft skill dediğimiz bazı yetenek setleri var hem de öte yandan sektörel bilgi anlamında, katma değer anlamında diğerlerinden ayrışmış. Yani bu bölümü okumanın ötesinde başka bir şey ortaya koymuş. Yani bu rekabet edilmez avantaj e, sertifika olamaz. Ya, çünkü onu da yine binlerce insan alıyor. Ya da bu rekabet edilemez avantaj G P A'nı, işte ortalamalarını, genel not ortalamanı yukarı çıkartman demek değil. Bu da yine binlerce insanın başardığı bir nokta. O yüzden bizim burada kendimizle ilgili bizi Mücahit olarak, Ali olarak, Ayşe olarak farklılaştıran hobilerle uzmanlık alanını birleştirebilen şeyler yapmamız lazım. İşte bizim kulüp üyeliğindeki videonun amacı biraz bu. Yani hep orada mesela şunu ele alıyoruz. Ya bu bölümü okuyan ve şu ilgi alanına sahip insanlar neler yapabilirler? Ya da bu ilgi alanıyla şu diploma nasıl birleşebilir? Hep bunları kıstas alıyoruz ve bunlarla ilgili fikir fırtınası oluşmaya çalışıyoruz videolarda. Çünkü bunlara kafa yorduğunda aslında farklılaşıyorsun. Ve amacımız mümkün olduğunca farklı iş modelleri kurabilmek. Ya şunu unutmamak lazım. Şu anki iş dünyasında her şeye kapı açık ama bunu insanların getirip sunup pazarlayıp ilerletmesi lazım. Yani şu an sen özel sektörde gittiğinde bizim vaat ettiğimiz işleri bulamazsın. Yani böyle bir iş ilanı yok. Ama sen bizim vaat ettiğimiz o kulüp üyeliğinde bahsettiğimiz iş modellerini, yolları geliştirip pazarladığında iş dünyasının sana gelip talepte bulunduğunu göreceksin. Bu bu arada en basitinden benim yaptığım şey de bu. Yani bugün Career Hub Studio'da yaptığımız içerikler sayesinde pek çok üniversiteden talep geliyor, şirketlerden talepler geliyor işte vesaire. Bir şeyler yapıyoruz, proje geliştiriyoruz beraber. Ama bu benim Mücahit olarak C V'm yapabileceğim şey değildi. Çünkü benim C V'm aslında özgeçmişim buradaki yaptıklarımla çok alakasız. Ama ben şunu söyleyebiliyorum. Yani bu başka bir kulvar ve buradan yeni bir yol inşa edebiliriz. İşte Mücahit'in bugün denediği ve belki hasbelkader bir noktada başarabildiği şey esasında normal olması gereken bir nokta. Bu aslında hepimizin kendi alanlarımızda okuduğumuz bölümden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Her bölümde, her fakültede yapmamız, denememiz gereken bir şey. Ha bu kimisinde başarılı olur ki bence çoğunda başarılı olur. Belli bir deneme noktasından sonra. Ama kimilerinde de başarılı olmasa bile o kendi alanında, saf teknik alandaki ilerleyişinde bir rotayı da beraberine getirebilir. İkinci buradaki konuşmamız gereken soruysa dijitalde bu bölüm için ne ürettin? Yani bugün okuduğunuz bölümle ilgili dijitalde mesela kimler var bunları bir inceleyin. Yani hem Türkiye'de elbette hem de dünya genelinde. Çünkü bunu takip ettiğinizde, bunu aslında araştırdığınızda evet bölümü okuyan çok fazla insan var ama bu konuyla ilgili gerçekten böyle kreatif, farklı iş modeline dayalı içerik üreten insanların olmadığını ya da çok az olduğunu göreceksiniz. Ve bu çok az insan da eğer böyle sadece bilgi temelli, işte sadece derste anlatılan bilgileri vermiyorsa, ortaya bir şey koyuyorsa, bir tasarım koyuyorsa, bir fikir koyuyorsa bir noktadan sonra ona mutlaka bir gelir modeli getirdiğini de göreceksiniz. Çünkü bu iş aslında çok Dışarıdan bakınca e, belli parametrelerle birlikte basic gözüküyor. Nedir bu? Süreklilik, sürekli içerik üretmek, sürekli bir şey yapmak ve bunu sürekli iyileştirme yolu yapmak. Yani evet, sen bugün pazartesi bir video yaptın, bir içerik yazdın, bir fikir sundun. Bu fikir çok iyi olmayabilir, iyi de olmayabilir. Ama sen bunu aslında belli bir noktadan sonra geliştirdiğinde ve ilerlettiğinde şunu görüyorsun. Evet, bunun bir karşılığı var. Ve bu karşılık aslında günün sonunda bizi o istediğimiz noktaya taşıyabiliyor. Ha, bunun yine kolay olmadığını kabul ediyorum. Çünkü bu yine kendi yola çıkıyorum. Career Hub Studio'da çok yapabildiğimiz bir şey değil. Yani her gün bir şey üretmek ya da iki günde bir düzenli bir içerik üretmek ve bunu sürekli daha iyiye çıkartmak elbette çok zor. Ama bunu işte dört yıllık ya da beş yıllık, altı yıllık bir okul okurken bu süreyi bitirirken aslında zorlanıyorsak elbette burada da zorlanacağız. Yani bu aslında ikisi de birbiriyle paralel. Ama bu dijitalde yaptığımız iyileştirmeler ve süreklilik bize çok daha eksponansiyel bir büyümeyi beraberinde vaat ediyor. Son sorumuzda bölümle ilgili kaç kişiyle tanıştın? Bu insanlarla iletişimin nasıl? Bu da yine aslında okuduğun bölümün sana fayda sağlamasını, senin bu bölümden pişman olmanı engelleyen bir unsur. Yani henüz okurken lisansta, ön lisansta, yüksek lisansta mutlaka ya birilerinin sana referans olması lazım. Birilerinin senin word of mouth'unu, ağızdan ağza pazarlamanı yapması lazım. Çünkü bu olmadığında sen bir yere nasıl geleceksin? Yani Kariyer nokta net'ten, yeni bir işten, LinkedIn'den başvurduğun ilanlarla bir noktaya gelemezsin. Fark yaratan bir noktaya gelemezsin. Elbette iş bulursun. Elbette sonuçta her, her zaman birileri iş ilanında bulunuyor ve o insanlarla birlikte birleşip, eşleşip bir işe girersin. Ama bu senin Ali olarak, Ayşe olarak hep aynı isimlerden yola çıkıyorum ama e, imza hareketin olmaz. O işi diğer bu bölümü okumuş on binlerce insanın da yapabileceği bir iş olur. Bunu kabullenerek girmen gerekir. Oysa ki senin bir yandan geliştirdiğin bir proje, bir içerik üretimi olur. Bir yandan senin yine sektörle ilgili tanıştığın ve senin farklı fikirlerini, farklı düşüncelerini, iş modellerini gören ve tanıtan insanlar olur. altı ay, bir yıl sonunda, belki bir buçuk yıl sonunda da o insanlar senin tanıtımını yaparak aslında bir imza isimle bir yerlere gelmeni sağlayabilir. Ha, bu tek yol bu değil. Yani şunu demiyorum. İlla referansınız olacak, illa network'ünüz olacak, yoksa yaptığınız şey çöpe gider gibi bir yerden bahsetmiyorum. Yine sadece içerik üreterek de iletişimi zayıf bir insan olarak da bir yerlere gelebilirsiniz. Ama bu da zaman alır. Bizim şu anki jenerasyon olarak, şu anki kuşak olarak hani yirmi otuz yaş arası diyelim buna. yirmi otuz yaş aralığında en büyük olayımız, en büyük aslında avantajımız Bu hız çağındayız ve bu hız çağı bazı açılardan sıkıntılı olsa da evet bunun sosyolojik bazı problemleri var. İşte her şeyden çabuk sıkılıyoruz vesaire. Tamam, bunu kabul ediyorum. Ama öte yandan bunun kariyerde de bir karşılığı var. Bu da nedir? Bizi çok daha çabuk bir şekilde yukarıya çıkartabilmesi. Bugün aslında Reels'larda, TikTok'ta şunu görüyoruz ya, binlerce insan bir anda büyüyor. Geçenlerde mesela görmüşsünüzdür, Twitter'da birisi vardı, ismini hatırlamıyorum ama zaten bu videoda denk gelmeyeceği için muhtemelen kendisi çok da kusurluk bir şey yok. Mesela bir ajanda yapmış ve bir günde on beş bine yakın satış yapmış falan böyle. İnanılmaz bir olay. Ya bugün binlerce yayın evi, binlerce matbaa bu konuya kafa yorsa ben on beş bin tane ajandayı nasıl satarım diye bir çözüm bulamaz bence. Ve bir kız geliyor bir anda çat bir tweetle beraber on beş bin tane satış yapıyor mesela. Bu müthiş bir şey. Ha ne var? Bundan sonraki olay mevzu. Yani orada kalabilecek mi? Bu sadece geçici bir trend mi yoksa o yaptığı tasarımlı ajandaları daha da büyütebilir mi? O sonraki konu. Ama bizim ilk başta daha oraya gelemediğimiz için düşünmemiz gereken şey biz o kızın yerini nasıl geçebiliriz? O kızın başardığını kendi alanımızda nasıl başarabiliriz? İşte bu kişisel markayla olur. Attığım bir tweet, bir Reels, bir TikTok vesaire. Ama tabii ki bizim buradaki amacımız entertainment olmak değil. Bunu kendi alanımıza, kendi bölümümüze yapmak. Ama işte umarım anlatabilmişimdir bunu söylemek istedim. Yani imza hareket, kişisel marka açmak tam olarak bu. Yani o kız da bilirdi işte bir yayın evine girip de çalışıp grafik tasarımcı olarak sadece tasarım yapmayı ki belki bir yandan yapıyordur bunu, bilmiyorum. Ki yapıyorsa tam bizim modele uyuyor. Çünkü bizim hep vurguladığımız şey o zaten. Hani bir yere gir, çalış birkaç yıl boyunca, paranı kazan belirli temel seviyede. Bir yandan da ufak ufak kendi projelerini geliştir ve kendi markalaşmanı aslında oluştur. Ve dijital dünyanın bu impactiyle, bu etkisiyle beraber bu süreci çok daha hızlı bir şekilde getirebiliriz. Belki bizden önceki jenerasyon on yılda, yirmi yılda bir rütbe alabilirken biz aslında belki üç beş ayda çok daha büyük bir kitleye ulaşabiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere bu bölümü, okuduğunuz bölümü bir tık daha sevdiren, ya ben bu bölümle ilgili neleri farklı yaparım diye sorduran bir konuşma, bir video olmuştur diye umuyorum. Tabii ki sorularınız vardır, eleştirileriniz, görüşleriniz vardır. Bunları da mutlaka bize yazın yorumlardan. Tabii ki bir yandan beğeni atarak, çünkü o da bizi yine algoritmalarda ön plana çıkartıyor. Bu sayede biz de beraber fikir fırtınası yapalım ve nelerde daha iyiyiz, nelerde daha kötüyüz bunu da daha iyi gözlemleyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.